Arkadaşlar merhaba. Ben yaptığım e, lif modellerinin bir kısmını size göstermek istiyorum. Beğendiğiniz model olursa da e, yorum atabilirsiniz. Öncelikli olarak onu yapmaya çalışırım. E, şimdi modellerimize hep birlikte bakalım. Böyle bir modelim var. Böyle bir modelim var. Ben bu modelleri de seviyorum. Böyle renkli renkli. Bu var. Bunu videomda paylaşmıştım. Böyle bir e, lif modelim var. Bazen böyle bir modelde ben kenarlarında genelde hep tek renk olur. Ben böyle iki renk e, yapabiliyorum. Yani bence hoş da görünüyor. Hoşunuza giderse eğer siz de deneyebilirsiniz. Böyle bir lif modelim var. Böyle bir model yapmıştım ben. Bunu da videomda paylaşmıştım arkadaşlar. Böyle bir modelim. Bu modeli ben çok seviyorum. Bundan toplamda üç tane yaptım. Bence direkt modeli yansıtıyor. Çok hoş. Bunu da yapabilirsiniz. Bu çok güzel bir model. Böyle e, çiçekli modelim var. Bu modelleri, yani böyle çiçekli modelleri üçlü, tekli ya da ikili. E, ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor ve çok da tutulan, e, beğenilen bir model. Bunu da yapmanızı öneririm. Zaten dediğim gibi tüm bu e, gördüğünüz modelleri videoda anlatacağım ben hepsini teker teker. Dediğim gibi öncelikle istediğiniz bir model olursa bu arasından yorum atabilirsiniz. Onu öncelikli olarak yaparım. Böyle bir modelim var. Bu model de gayet basit. Çok rahat yapılabilen bir model. Bu modeli de çok seviyorum. Böyle bir modelim var. Böyle rengarenk hoşuma gidiyor benim. Tabii ben bunu e, üçlü batmıştım. Ve fark ettiyseniz eğer şöyle bir karşılaştırma yapayım. Bunun fındıkları çok daha küçük. Çok e, oyalamıştı beni. Zamanımı almıştı. Ama çok hoşuma gitti. Çok e, seviyorum bu modeli. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim.
Böyle zigzaklı bir modelim var. Ben bunu Fenerbahçeli yapmıştım. Böyle takımlı lifler de örebilirsiniz herhangi bir modelde. Aklınızda bulunsun. Böyle bir modelim var. Yine böyle çiçekli. Bu modelin e, örneğini de çok seviyorum ben. Böyle bir modelim var. Farklı iki renk, yıldız modelli. Böyle yıldız modelli farklı lif modelleri de e, öreceğim, e, anlatacağım sizlere videolarımda. Böyle bir modelim var. Bunun farklı bir rengi benim e, lif örmeye başladığım ilk ördüğüm örnekti. Bu yani e, yuvarlak veya kare değil. O yüzden e, bu modeli çok seviyorum ben. Bunu örmenizi de tavsiye ediyorum. Görüntü olarak da şekil olarak da bence çok şık. E, ve böyle bir modelim var arkadaşlar. Bu modeli de seviyorum. Tabii bu daha şu karelerin daha e, sayısını az tutarak bir tık daha küçük yapabilirsiniz. Çünkü bu bir tık büyük oldu. Ama öyle hani kötü görünecek şekilde de bir büyüklüğü yok. Bunda şuraları çok şık duruyor. Bunu da çok seviyorum. Arkadaşlar e, böyle. Dediğim gibi herhangi e, dikkatinizi çeken, sevdiğiniz bir model olursa yorum atarsanız onu öncelikli olarak yapmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.